My blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle, burayı çok fazla görmediniz benim gözümden. Şöyle inmek istedim. Zaten yoğun olabilecek bölgelerden birisi. Burada One Man Squad'ız ve bela olmaya geliyoruz kardeşim. Şöyle ne var burada? Hadi bak, burada silah olurdu normalde ya. Yapma be. Tamam, ver bunları. Ver topuk. Silah ver. Bunları toplayayım ben, ne olur ne olmaz. Silah gelebilir. Aha tamam. O M yedi de bulduk. Güzel, şöyle şu silahı bırakalım. Arkadaşlar FAMAS'ı seven var mı ya?
Yok.
Bir yazabilir mi ya? Bir yazabilir mi? Onunla işim var kardeşim. Böyle bir şey yok. Bu FAMAS var ya. Bela ya, bela gerçekten. Ya iyi bir şeyler yaptığını görmedim daha ben bunu. Şunu şöyle. Bir dakika. Kardeşim. Bak yanlış yere doğru geliyorsun ha. Bir dakika. Takım arkadaşını gördüm de. Ya kardeşim. Takım arkadaşı arkasına geçti. Biri yukarı doğru koştu ama. O farklı biri mi acaba? Neyse. Ah. Ya yuh. Bu nereden geldi? Pat diye çıktı. Ya yuh be. Bu ne hız. Allah'tan var ya. Şu basmadı ha bizi. Ama hallederdik ya. Kitimi basabilsem yeterli olurdu zaten. Kardeşim hadi bak, fake veriyorum, hiç göstermiyorsun ama ya. Arkanda takım arkadaşın var biliyorum. Arkadaşlar bu göstermeyecek gibi. Bir planım daha var. Arka evin çatısına çıkabilirim aslında. Ama gösterirse oynayacağım da yok. Takım arkadaşı supportluyor şu an. Bana sıkıntı yaratmak istiyorlar ama öyle bir şey yok. Burada tek sıkıntı benim. Kafası görünüyor. Senin takım arkadaşı... Ha gördüm. Takım arkadaşı tam arkada arkadaşlar. Duvar dibi. Evet. Kardeşim. Hiç gözükmüyorsun ama bak. Aslında kafası ufaktan gözüküyor gibi. Yok ya. Şöyle bir daha. Hop. Hadi bakayım. Güzel. Güzel atışlar. Evet. Takım arkadaşını görelim bir de. Aha. Kardeşim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Burası bana ait. Buraya ben indim ya. Biraz saygı. Sen bir öl. Zaten yine doğacaklar.
Seni de alayım. Tamam güzel. Evet şöyle fulle kardeşim fulle. M dördü ver. Temiz. Şuradan lazeri aldık. Tamam arkadaşlar burası şu anlık temiz. Neden şu anlık? Çünkü hemen doğup gelebilirler. Hiç belli olmaz bunların işi. O yüzden ben ilerleyeceğim. İlerleyebildiğim kadar buradan. Hop. Botçuk ne yapıyorsun? He, bana kill getirin. Tamam. Olur öyle. Livik'i seviyor musunuz arkadaşlar? Livik gelsin diyorsanız like. Gelmesin diyorsanız yorum. <laughs> Oradan anlayacağım. Aha. Bir dakika. Ne oluyor öyle? Kardeşim. Sen bir bayıl. Hop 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 hop. Gel bakayım. Kill aldık. İşimiz bitti. İlerleyelim. Evet. Aha. Bir dakika. Öyle bir şey yok. Botçuk. Botçukmuş arkadaşlar. Hop bir dakika. Hayır. Hayır. Bak üç yıl. üç yıl kardeşim. Güzel. Güzel. Allah. Oy. Arkadaşlar kendi kendine breakdance yaptı, gördünüz mü? Kafa üstüne dönüyordu ha. Ulan şu canıma bak ya. Ucundan kurtuldum ha. Saçmalığa bak. Ya bu buggy bende var ya, ilk defa böyle hareketler yapıyor ha. Kendini deli yaptı ya. Ben de, ben hiç rastlamadım ha böyle hareketlerine. Yani Temiz efendi bir buggy'ydi yani bu. üç x'i de alayım mı ben? Daha iyi bir görüş açısına sahip oluyoruz arkadaşlar. O yönden bence daha güzel şu anlık. Evet, şimdi koşa koşa kill arayacağız. Bak ya. Kill, kill sayısını arttırabilirdik o buggy ile ya. Şu tepeyi bir açtık mı bir şeyler yaşarız bence ya. Oo neler var. Hemen şunları aa, alınacak şeyler değil mi ya? Varmış, yanımızda varmış, tamam. Şöyle bir aşalım arkadaşlar bu tepeyi. Tekrardan eski yerimize geri döneceğiz ya bildiğin. Saçmalık. Oo drop. Tamam, drop'um oradaymış. Geliyor o. Bu arada araç da buldum. Güzel, araca konarız da bunlar yeni mi geldi acaba ya? Benim vurduklarım sonradan buraya yeni gelmiş olabilir. Drop'a da şu an çöküyor olabilirler. Birçok ihtimal var. Hemen aracımı alıp drop'a doğru ilerleyeceğim. Ondan sonra surprise baskın yapmam lazım. Acil. Kill lazım bak, altıda kaldık ha. Sayı azalıyor ya. Bakalım. Kimse yok gibi. Ay! Lan ne oluyor ya? Ulan nasıl korktum? <laughs> Botçuk ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya böyle bir şey var mı ya arkadaşlar? Bu ne saçmalık ya. <laughs> Vallahi bu botçuklar sıkıntı. Sıkıntı gerçekten. <laughs> Pat diye çıkıyor. Divor aklıma geldi ha. Bu ne ya? Evet. Şu an beni gözleyen biri var mı diye fakeliyorum ama yok gibi. Aslında şu drop'un olduğu yere ben bir baksam mı? Belki yeni geliyorlardır araca. Evet. Neyse. Ben bir ilerleyeyim ya. Oo, yeni drop'umuz da biz konamıyoruz bu droplara ha. Geliyorum. Aha. Birini gördüm. Birini gördüm de bana çıkacaksın mı? Hadi bana bir bak ya. Bana bir bak ya. Yok. Göstermeyecek. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bunun önüne bir pusu atalım. Yakalayalım onu orada. Bir dövelim. Şöyle. Geldim. Hadi bakayım. Kardeşim neredesin? Neredesin, göster kendini. Bak burası alan dışı. Beni çok uğraştırma ya. Takım arkadaşı nerede acaba bunun? Tek, aha. Gördüm.
Surprise.
Öyle bir şey yok. O drop benimdi kardeşim. Diyorsun alıyorsun ya. Evet yeni drop. Oo. Ne oluyor? Ah be. Lan bayılmadı. O ne öyle? Tamam bu baygın. Sen de bayıl. Çok güzel. İki baygınımız var. Ah birisi daha. Aa o da bayıldı. Hadi. Bak o kill bana ait. Arkadaşlar fena karıştı. İki, iki squad şu an birbirine girdiler. O bir dakika. M G mi o? O bak bana lazım ama ha. Öyle ateş ediyorsun ama. O bir dakika. Sen bir gel. Burası karışık, burası karışık. İki ekip var. Hop. Aa M G'li düştü. Tehlike kalmadı arkadaşlar. Ama hala yaşayanlar. Evet kardeşim göster. Hop. Oha. Oha tekrar bayıldı. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Biri daha kaldı.
Evet, şu iki squad'ı da arkadaşlar burada mahvedeceğiz şimdi. Ama hayır. Bir dakika. Tamam. O hasarlı hasarlı bol, bol hasarlı ya. Gel gel gel, gitme gitme gitme. O öyle duvardan geçemezsin, öyle bir gücün mü var sen ya? Daha gelmedi, ben bilmiyorum. Böyle topladık, tamam. Nelerimiz var? Abi kötü ya. M G heh tamam. Gördüğüm şu an en güzel şey bu. Tamam, çöktük onu da. Şunu mermileri aldık. Allah canıma bak. Aa arkadaşlar çok kötü. Çok kötü yerdeyiz. Şöyle şunu fullleyemeyeceğim. Bir dakika. Kaç kaç kaç, alana girelim, ondan sonra bakarız ya. Arkadaşlar bu arada on beş kill oldu. Biz ne yaptık burada, kaç kill aldık? Bilmiyorum. Baya böyle iki ekip. Allah! Kardeşim. Kardeşim alanda görüşelim ya. Bak gel alana. Alan dışı bana oradan artistlik yapıyorsun ama bak yakışıyor mu sana ya? Ama gelecek. Gelecek ama. Şunu da ben bir yenileyim. Mis. Ondan sonra kapışalım. Olur mu? Hadi bakayım. Şöyle. Tamam. Plus. Evet şöyle şuranın üstüne çıktık mı? Ha, ninja gibiyim ha. Göster. Hadi başlayalım. Gösteren yok da umarım arkalanmayız ya. Oo, ne oluyor oralarda? Sesler var ama görüntüler yok. Aa, o ne yapıyor? Oy. Kardeşim bana öyle bakma ya. Bana öyle bakma be. Ben artık gideyim o zaman. Alan başka yere verdi zaten. Ah. Ne oluyor? Kardeşim bak arkanda çok adam var ha senin. Zaten kalan sayıların hepsi orada. Beni şimdi açığa çıkartma ya. Şöyle atsam. Gözükmüyor. Adam yok, görünmüyor. Ben şöyle alana geçeyim arkadaşlar. Burada e, daralma hızı yüksek ya bu Livik'te. Sıkıntı yaşamayalım. Şöyle evde de birileri varsa çökelim. Hadi bakayım. Tamam. Bakalım. Ah! Kardeşim. Bu güzel spreye bir kill gelirdi zaten. Seni almam lazım oradan ya. Kurtarmam gerekiyor seni. Bu şekilde bırakamam. Hadi bana kendini bir göster.
Alan biraz yavaşla be. Valla son dakikalar arkadaşlar yavaşlamalı bence ya. Taktik yapamıyoruz. Bak kilimi mi çalacak o? Oradan birisi kilimi çalmaya mı çalışıyor? Aha. Tabii öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Verilir mi? O kill verilmez. Tamam. on yedi kilimiz var arkadaşlar. Ben şunu görebilecek miyim? Bana kendini bir göster. Sanki var ya bir siyahlık gördüm gibi ha. Ama çözemedim. Neyse. Arkadaşlar saniyemiz az. Direkt araçla gideceğiz ya. Aha. Ya bak ya. Neyse. Ne ya? Pink var. Kapı açılmıyor. Kardeşim bir saatte yapıyorsun hareketleri. Oh! Oo hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ping'e bak. Kaç? iki yüz iki yüz on iki. Çok güzel. Aferin. Ulan oyun bitti ya. Oyun bitti. Sonda mı pingimi yükseltiyorsun? Dur dur. Heh. Vallahi yavaş yavaş oynayacağız ha. Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Son dakika e, iki yüz ping. Hop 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 hop. Kardeşim. Benden haberi yok galiba. Ya hayır hayır. Oha arkadaşlar çok geç yapıyor işi. Oha gitmiyor ya. Aa seni gördüm, bekle. Ne? Abi saçmalığa bak ya. Oynamıyorum ya. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya son dakika şu pinge bakar mısınız ya? bin ping oldu ya son dakika. bin ping ya. Yani iki yüz ping de. Arkadaşlar aracı bakın, aracım taşın arkasında. Benim inmem gereken yer de hemen taşın arkası. Araç beni adamların önüne attı. Dedi ki vurun hadi. Hadi vurun hadi. Alın size bir kill dedi ya. Ya saçmalığa bak ya. Arkadaşlar. Yıkıldım ya. Gerçekten yıkıldım ya. Tam bir saçmalık ya. Böyle bir şey olamaz ya. Oyunun sonunda ya. Oyunun sonunda iki yüz on ping neden verirsin yani? Neden? Neden? Çok da güzel killimiz vardı. Livik'te bu kill'e ulaşmak bayağı bir zor. Ama bence güzel bir maçtı arkadaşlar. Beğeneceğinizden eminim. O yüzden ee, yani atacağım bu videoyu yine de. Ee, umarım beğenirsiniz. Şeyler. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz bir like'ınızı ve hala takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.